İnsan öldüğünü ne zaman anlar? Öldükten sonra vücudumuza neler olacak? Ölen insan kabirde neler yaşayacak? Öldükten sonra ruha ne olacak? Yaşarken başımıza gelebilecek olan olayları önceden tahmin eder ve önlem alabiliriz. Sahi, ölünce ne yapacağız? İnsan öldükten sonra otuz dakika içerisinde vücutta refleks diye bir şey kalmaz. Gevşeyen kaslar dolayısıyla ağız ve göz kapakları açık kalır. Boşaltım sistemi tamamen gevşer ve böylece idrar akıntısı oluşur. Ölümden itibaren ortalama on saat içerisinde vücut kaskatı oluyor. Ölüm anından sonra ceset her saat ortalama bir derece soğuyor. Kiloluların iç organları daha geç soğuyor. Çocukların ve zayıfların vücudu ortalamadan daha çabuk soğuyor. Ölümün gerçekleşmesinden yirmi dört saat sonra vücut çürümeye başlar. Solunumun durması bakteriler için işaret oluyor ve çalışmaya başlıyorlar. İlk çürüyen organlarsa göz, beyin, mide ve bağırsaklardır. İlk çürüyen yer olan mide ve bağırsaklarda bakteriler yoğun çalıştıkları için hızla gaz ortaya çıkıyor. Bu gaz karın bölgesinin şişmesine sebep oluyor. Derinin üstü yanık gibi su toplarken vücutta biriken sülfür yüzünden renk siyaha dönmeye başlıyor. Vücut çürürken tam bir takım çalışması yapılıyor. Bakteriler içten yok ederken dışarıdan da et sineği göze ve burna larva bırakıyor. Bu sinekler yiyecekleri bitene kadar burada kalıyor ve ölüyor. Daha sonra ölen sinekleri yemek için başka böcekler geliyor. Geriye kemikler kalana kadar bu böyle devam ediyor. Mezara konulan kişinin ruhu o esnada vücudun içinde değildir. İnsani canlılık ruhla sarlanır. Bu nedenle de ölüm aslında ruhun değil, vücudun ölümüdür. Ölüm dediğimiz olay ruhun vücuttan alınmasıdır. Vücuttan alınan ruh melekler tarafından teslim alınır. Kişi iyi bir insansa ruhunu rahmet melekleri teslim alırlar. Onu semanın en üst noktalarına doğru götürürler. Ölen kişi kötü bir insansa azap melekleri onu teslim alırlar ve yerin alt tabakalarına doğru taşırlar. İnsan ölünce mezara konulur. Aslında kişinin ruhu öldükten sonra gömülünceye kadar geçirdiği aşamada zaman zaman kendi cesedini müşahede eder ve cenazesinde olanlardan kısmen de olsa haberdar olur. Ruh bir anlamda vücudunu takip eder. Ama vücut mezara konulup herkes ayrılırken ölen kişi onların tamamen farkına varır.
İşte tam bu noktadan sonra Münker ve Nekir denilen iki melek soru sormak için kişinin yanına varırlar. O esnada ölen kişinin hayattayken yaptığı güzel ibadetler ölenin etrafını sararlar. Bu durum ölmüş kişinin manevi halini gösteren iyi bir haldir. Bazı irşad kitaplarında bu durum detaylı olarak anlatılır. Melekler kişiye Allah'a imanı, peygamberini, namazı ve diğer ibadetleri sorarlar. Kişi dünya hayatında iyi bir hayat sürdürmüşse sorulara doğru ve ikna edici cevaplar verir. Yok kötü bir hayat sürdürmüşse bunlara cevap veremeyecektir. Bu sorgulamadan sonra kıyamete kadar geçecek zaman diliminde vücut çürürken ruh azap ve nimet içinde olur. Çünkü mezar ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur olacaktır. Bazı kişilerin azabı kısa ve hafif olur. Bazılarının azabı ise uzun ve ağır olur. Bazı kişilerse nimet içinde olurlar. Bu nimet cennete benzer bir hayatı andırır. Ama bildiğimiz cennet hayatı mahşerden sonra gelecektir. Mezar alemindeki azap kişinin ameline göre değişir. Ancak buradaki azap gıybet, söz taşıma, temizliğe dikkat etmeme gibi hatalardan dolayıdır. Fakat gerçek anlamdaki bütün hesapların hiçbir zerre unutulmaksızın hepsinin ortaya konması ancak kıyametten sonraki dönemdedir. Büyük hesaplar büyük hesap gününde görülecektir. Büyük mükafatlarsa büyük hesapta belirlenecektir. Ölüler bu alemde ailelerinden Yüce Allah'ın müsaade ettiği kadar haberdar olacaklardır. Yüce Allah'ın müsaade ettiği kadarınca kendileri için yapılan iyiliklerden, bağışlardan yararlanacaklardır. Bazen dünyadaki yakınlarının iyiliklerinden ötürü müjdelenirken, bazen de kötü hallerinden ötürü mahzun olacaklardır. Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetlerde ölümle ilgili şöyle buyruluyor. Sizden birinize ölüm geldiği vakit meleklerimiz onun ruhunu alırlar. Allah nefislerin ölümü zamanında canlarını alır. Ey Resulüm! Onlara de ki, sizin canınızı almaya vekil kılınan ölüm meleği Azrail canınızı alacak. Ölümün gerçek faili Allah'tır. Ölüm meleği adı verilen Azrail, ölümün hakiki faili ve yaratıcısı olan Allah'ın elçisidir.
Dolayısıyla ölüm meleğinin ruhları alışı Allah'ın izniyledir. Allah'ın izni olmaksızın bir sivrisineğin canını almaya bile güç yetiremez. Zira meleklerin hür iradeleri olmadığı gibi emrolunan işleri yapmak için gereken kudreti de kendilerine sadece Yüce Allah verir. Onun emri olmaksızın hiçbir şeye güç yetiremezler. Ölüm meleği insanın canını alır. Belli bir vakit geçtikten sonra Münker ve Nekir adında iki melek kendisine gelerek Rabbin kimdir? Dinin nedir? Peygamberin kimdir diye soru soracaklar. İman ve salih amel sahipleri bu sorulara doğru cevap vereceklerdir. Bu sorulara doğru cevap verilen müminler cennet kapılarını açacak, cennet kendilerine gösterilecek ve bundan sonra kıyametin kopmasına kadar nimet ve mutluluk içinde kalacaklardır. Peygamber Efendimiz kabir sorusu için şöyle buyuruyor. Ölü mezara konulunca birine münker, diğerine nekir adı verilen iki melek gelir. Ona derler ki, şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem denilen zat hakkında ne dersin? O da şöyle cevap verir. Allah'ın kulu ve Resulüdür. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Bunun üzerine melekler bize böyle diyeceğini zaten biliyorduk derler. Sonra onun mezarını yetmiş arşın genişletirler. Daha sonra ölünün mezarı ışıklandırılır, aydınlatılır buyurmaktadır. Berzah alemi hakkındaki ayet ve hadislerde en çok kabir azabından bahsediliyor. Kabirdeki azap ya da nimet kişinin dünyadaki yaşama şekline göre olacaktır. Yani herkes berzah hayatında karşılaşacağı durumu kendisi dünyada hazırlayacaktır. Çünkü berzah, dünyadaki iyilik ve kötülüklerin ceza veya ödülün verileceği ilk aşamadır. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde kabir azabı ile ilgili açık ifadeler bulunmaktadır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kabir ya cennet bahçelerinden bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Yine Efendimiz kabir azabından Allah'a sığınınız buyurmaktadır. Kabirde mümine bir takım nimetler verilir. Bu nimetler şöyledir. Yedi kat göklere müminin ruhu yükseltilir. Mümine cennetteki makamı gösterilip cennette bir kapı açılarak oradan cennetin güzel kokusu alması sağlanır. Kabir salih amellerle, namaz ve Kur'an ile aydınlanılır. Kabirde azabı görmek yerine Allah'ın nimetlerine kavuşmak için bu dünyada Allah için yaşamaya var mısın?